Descartes'ın doğa felsefesi. Descartes, modern bilime sunduğu en büyük katkılardan biri yeni bir mekanik doğa anlayışı dizginleştirmesidir. Aristo'nun teleolojik nitelikli doğa anlayışı Orta Çağ'da teolojik yorumlar eklenerek geliştirilmiş, Rönesans'ta ise eleştirilmiştir ve Pitagorasçı doğa tasarımı ile atomcu felsefeyle renklendirilmeye çalışılmıştır. Aynı zamanda doğa anlayışı Tanrı'nın nesnelere atfetmiş olduğu özelliklerle hayat bulmuştur. Ayrıca insan da doğaya benzediği için doğa ve insan Tanrı'nın bir yansıması olmuştur. Bu dönemden sonra Gassendi ve Boyle gibi kişiler tarafından atomcu doğa anlayışı yayılmaya başlamışsa bile, yayılmaya başlamışsa da yeterince kabul görmemiştir. Ancak Descartes'in sunduğu mekanik doğa anlayışı daha fazla yaygınlık kazanmıştır. Descartes'in maddelere uzam ya da yer kaplama atfetmesi onun doğa anlayışını en başından açık kılmıştır. Yani bu anlayışa göre var olan her şey yer kaplamaktadır. Bu görüşe tartışma konusu olacak bir örnek olarak uzay verilebilir. Ancak Descartes'e göre uzayda bir çeşit uzam tipi olduğu için boşluk söz konusu değildir. Descartes'e göre uzayda boş gözüken yerler aslında boş değildir. Ona göre uzay hiçbir boşluk kalmayacak şekilde baştan aşağı homojen bir sıvı madde ile doludur ve sıvı madde katı olan diğer cisimlerin hareketi için gereklidir. Cisimler dünyasına geldiğimizde ise eğer burada boşluk yoksa ve her yer kaplı halde ise hareket nasıl açıklanabilirdi? Descartes bu noktaya Tanrı'yı koyar ve hareket ettirici gerçekliğin Tanrı olduğunu söyler. Tanrı ilk başta ayarlama yapmıştır ve ardından karışmasına gerek kalmamıştır. Yani mekanik bir saat ayarlaması yapılmıştır ve belli bir düzlemde doğa yasasına göre hareket gerçekleşir.